İmamı Muhammed Bakır radıyallahu anh İmamı Zeynel Abidin'in radıyallahu anh oğludur. 12 imamın beşincisidir. İsmi Muhammed'dir. Künyesi Ebu Cafer'dir. Lakabı Bakır'dır. Derin ilimler sahibi olması sebebiyle bu lakap verilmiştir. Annesi Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh kızı Fatıma'dır. Hicretin 57. senesinde Hazreti Hüseyin'in radıyallahu an şehit edilmesinden 3 sene önce Safer ayının üçünde, cuma günü Medine'de doğdu. Hicretin 114'ünde Medine'de vefat etti. Kabri şerifi Baki kabristanında ecdadının kabirleri yanındadır. İmam Muhammed Bakır radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Bir gün Cabir bin Abdullah'ın radıyallahu an evine gittim. İçeri girip selam verdim. Selamımı aldı. Gözleri görmez olmuştu. Bana kimsin diye sordu. Zeynel oğlu Muhammed'im dedim. Ey oğlum, yanıma yaklaş dedi. Yaklaştım. Elimi tutup öptü. Ayağımı da öpmek için eğildi, geri çektim. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sana selamı var dedi. Bu nasıl olur diye sordum. Şöyle dedi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana ey Cabir sen benim oğullarımdan Muhammed bin Ali bin Hüseyin'i görünceye kadar yaşayacaksın. Allahü Teala ona nur ve hikmet vermiştir. Ona benden selam söyle. Başka bir rivayette ise sen Hüseyin'in oğullarından din ilimlerinde derin alim olan Muhammed Bakır'ı görünceye kadar yaşayacaksın. Ona benden selam söyle. buyurdu dedi. Cabir bin Abdullah radiyallahu an onunla görüştükten birkaç gün sonra vefat etti. Güvenilir kimselerden bir zat şöyle anlatmıştır. Muhammed Bakır radıyallahu anhi ile Halife Hişam bin Abdülmelik'in evine uğradık. Bu ev harab olacak ve toprağı da buradan nakledilecek. Taşlar açıkta kalacaktır dedi. O zaman Muhammed Bakır'ın radıyallahu an bu sözüne hayret edip Hişam'ın evini kim yıkabilir diye düşünmüştüm. Hişam vefat ettikten sonra oğlu Velid o evin yıkılması için emir verdi. Toprağını başka yere taşıdılar. Taşların açıkta kaldığını gördüm. Yine aynı şahıs şöyle anlatmıştır. Muhammed Bakır radıyallahu anh ile beraberdik. Zeyd bin Ali radıyallahu anh yanımıza uğradı ve sonra ayrılıp gitti. Muhammed Bakır radıyallahu anh onun için şöyle dedi bunu şehit edip başını dolaştırırlar ve buraya getirip bir kamışın üzerine dikerler. Ben yine hayret etmiştim. Çünkü Medine'de kamış yoktu. Daha sonra Zeyd'in mübarek başını getirdiklerini ve bir de kamış getirdiklerini gördüm. İmamı Muhammed Bakır'ın oğlu İmamı Cafer-i Sadık radıyallahu anhuma şöyle anlatmıştır. Babam bana "Ben vefat ettiğim zaman beni sen yıka. Çünkü imamı imamdan başkası yıkayamaz." diye vasiyet etti. Ayrıca kardeşin Abdullah da imamlık davasında bulunacaktır. Ona karışma. Çünkü ömrü kısa olacaktır." buyurdu. Babam vefat edince cenazesini yıkadım. Kardeşim Abdullah imamlık davasında bulundu fakat babamın bildirdiği gibi ömrü kısa sürdü. Feyz bin Matar şöyle anlatmıştır. Mahmil üzerinde nasıl namaz kılınacağını sormak için İmam Muhammed Bakır'ın radıyallahu an huzuruna gittim. Henüz ben bir şey söylemeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem binek hayvanın ne tarafa giderse gitsin üzerinde namaz kılardı buyurdu. Bir zat şöyle anlatmıştır. Bir gün İmamı Muhammed Bakır'ın radıyallahu an huzuruna girmek için izin istedim. İçeride kardeşlerinden birkaç kişi vardır. Biraz bekle buyurdu. Biraz sonra huzurundan 12 kişi çıktı. Dar elbiseler giymişlerdi. Selam verip geçtiler. Sonra ben içeri girdim huzurundan çıkanları tanımadığımı ve kim olduklarını sordum. Bunlar cinnilerden olan kardeşlerinizdir. Sizin gelip haram ve helalden sorduğunuz gibi onlar da gelip soruyorlar buyurdu. Muhammed Bakır Hazretlerinin oğlu Cafer-i Sadık radıyallahu anhum'a) şöyle demiştir. Bir gün babam ömrümden beş seneden fazla kalmadı buyurmuştu. Vefat edince hesapladım, tam beş sene geçmişti. Bir zat şöyle anlatmıştır. İmam-ı Muhammed Bakır radıyallahu anh ile beraber Mekke ile Medine arasında yoldaydık. O katıra binmişti. Ben de bir merkebe binmiştim. Bir ara dağdan aşağı bir kurt geldi, yaklaştı ve iki ayağını, katırın eğerine koyarak bir şeyler söyledi. Muhammed Bakır radıyallahu an dinledi. Sonra yürü git dediğini yaptım buyurdu. Bana dönerek kurt ne dedi biliyor musun diye sordu. Allahü Teala ve Resulü ve Resulullah'ın oğlu daha iyi bilir dedim. Kurt dişisinin bir ağrıya tutulduğunu söyledi. Dua ediniz de kurtulsun ve senin dostlarından hiç kimseye benim neslim musallat olmasın dedi. Ben de dua ettiğimi söyledim buyurdu. Seleften bir zat şöyle anlatmıştır. Mekke'deydim. Muhammed Bakır'ı radıyallahu an görmeyi çok arzu ettim. Yola çıkıp Medine'ye gittim. Medine'ye vardığım gece şiddetli yağmur ve soğuk vardı. Gece yarısı Muhammed Bakır'ın radıyallahu an evinin kapısına gittim. Kapıyı çalayım mı yoksa sabahı bekleyeyim mi diye düşünüyordum. O sırada Muhammed Bakır'ın radıyallahu an sesini duydum. Cariyesine falan kimse için kapıyı aç. Bu gece yağmura tutulmuş ve soğuktan üşümüş diyordu. Kapı açıldı, içeri girdim. Bir zat şöyle anlatmıştır. Bir gün Muhammed Bakır'ı radıyallahu an ziyaret için evine gittim. Başkalarının içeri girmesine izin verdiği halde bana izin vermedi. Çok üzüldüm ve evime döndüm. O gece gözüme uyku girmedi. Düşünceye daldım. Kendi kendime kime gideyim dedim. Eğer mürciye fırkasına gitsem, onların şöyle bozuk sözleri vardır. Kaderiye fırkasına gitsem, onlar da şöyle şöyle yanlış düşünüyorlar. Zeydiye fırkasına gitsem, onlar şöyle derler diye, her birinin bozuk ve sapık fikirlerini düşünüyordum. Ben bu düşüncelerdeyken, sabah ezanı okunmaya başladı. O sırada kapım çalındı. Dışarı çıkıp, gelen kimseye sen kimsin dedim. Ben Muhammed Bakır'ın, radıyallahu anh, elçisiyim. Seni çağırıyor dedi. Hemen elbisemi giyip gittim. Muhammed Bakır'ın radıyallahu an huzuruna girince bana ey falan kimse mürciyeye, kaderiyeye, zeydiyeye ve haruniyeye niçin dönüyorsun? Bize dön buyurdu. Yine bir zat şöyle anlatmıştır. Mekke ile Medine arasındaydım birdenbire uzakta bir karartı gördüm. Bazen görünüyor, bazen gözden kayboluyordu. Yaklaşınca baktım ki, yedi sekiz yaşlarında bir oğlan çocuğu Bana selam verdi. Selamını aldım. Nereden geliyorsun dedim. Allahü Teala'dan geliyorum dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Allahü Teala'ya gidiyorum dedi. Yiyeceğin nedir dedim. Takvadır dedi. Sen kimsin? dedim. Araplardan bir kimseyim dedi. Biraz daha açıkla dedim. Kureyşliyim dedi. Biraz daha açıkla dedim. Haşimiyim dedi. Daha açıkla dedim. Hazreti Ali'nin neslindenim dedi. Sonra şu manadaki şiiri okudu. Öyle bir bereket havuzu üzereyiz ki biz, ondan ziyadesiyle rızklanır, mes'ud oluruz. Enbiyanın kavuştuğuna kavuşmadı kimse. Hüsranda kalmaz bereketlendirdiğimiz kimse. Daha sonra ben Muhammed Bakır bin Zeynel Abidin, Ali bin Hüseyin bin Ali bin Ebi Talibim dedi. Sonra gözden kayboldu. Göğe mi çıktı yoksa yere mi gizlendi anlayamadım. Bir zat şöyle anlatmıştır. İmamı Muhammed Bakır'dan radıyallahu an müminin Allahü Teala üzerindeki hakkı nedir diye sordum. Benden yüzünü çevirdi. Tekrar sordum, cevap vermedi. Üçüncü defa sorunca müminin Allahü Teala üzerindeki hakkı şudur ki şu hurma ağacına geldiğince o hurma ağacının gelmesidir buyurdu. Bir de baktım ki işaret ettiği hurma ağacı gelmeye başladı. Hurma ağacına yerinde dur. Bu sözümle senin gelmeni kastetmedim, buyurdu. Bir şahıs şöyle anlatmıştır. Muhammed Bakır'ın radıyallahu an evine gittim. Kapıyı çaldım. Genç bir cariye kapıyı açtı. Elimi cariyeye dokunarak efendine kapıda falan kimse var diye söyle dedim. O sırada içerden içeri gir. Annesiz kalasın diye bir ses geldi. İçeri girdim ve ben ona bir kötü şey yapmadım dedim. Doğru söylüyorsun fakat bu duvarların size perde olduğu gibi bize de perde olduğunu mu zannediyorsun? O zaman farkımız ne olacaktır? Sakın bir daha böyle bir şey yapma buyurdular. Habbabi Valibiye Muhammed Bakır'ın radıyallahu an ziyaretine gelmişti. Niçin böyle seyrek geliyorsun buyurdu. Başında bir beyazlık var. O beni meşgul ediyor diye cevap verdi. Neresi olduğunu bana göster deyince Habbabe başındaki beyazlığı gösterdi. Mübarek elini onun başındaki beyazlığın üzerine koydu. Beyazlık kayboldu. Sonra buna bir ayna verin başına baksın buyurdu. Habbabe aynayı alıp baktı saçındaki beyazlık kaybolmuştu Bir zat şöyle anlatmıştır İmamı Muhammed Bakır radıyallahu anh ile Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mescidindeydik O günlerde İmamı Zeynel Abidin radıyallahu anh vefat etmişti O sırada Davud bin Süleyman ile Mensur Devaniki mescide geldiler. Davud bin Süleyman İmamı Muhammed Bakır'ın radıyallahu an huzuruna geldi. Mensur Devaniki ise uzak bir yerde oturdu. İmamı Muhammed Bakır Mensur niçin yanımıza gelmiyor diye sordu. Davud bin Süleyman bir özür beyan etti. Bunun üzerine İmamı Muhammed Bakır Hazretleri dedi ki: çok zaman geçmeden Mensur vali olacaktır. Şarka ve garba malik olacaktır. Ömrü uzun olacak ve kendisinden önce kimsenin sahip olmadığı hazinelere ve cariyelere sahip olacaktır. Davud bin Süleyman Mensur devaniki'nin yanına gidip bunları ona söyledi. Bunun üzerine Mensur devaniki İmam Muhammed Bakır'ın huzuruna geldi. Büyüklüğünüzden ve heybetinizden dolayı huzurunuza gelemedim dedi. Sonra benim için bazı şeyler söylemişsiniz dedi. Evet, söylediklerim doğrudur buyurdu. Mensur Devani ki bizim mülkümüz sizinkinden çok mu olacak diye sordu. Evet buyurdu. Benden sonra mülküm oğullarıma kalır mı dedi. Evet kalır buyurdu bizim mülkümüz ve saltanatımız mı çok olacak yoksa beni Ümeyye'nin kimi çok olacak diye sordu. Sizin mülkünüz ve saltanatınız çok olacak. Hatta çocukların top ile oynadıkları gibi oğulların bu mülk ile oynayacaklar. Bunu babamdan duymuştum buyurdu. Mensur Devani ki işaret edilen mülke ve saltanata kavuşunca İmam Muhammed Bakır'ın radiyallahu an o sözlerine hayret ederdi. Gözleri görmez olan Ebu Basir şöyle anlatmıştır. Bir gün İmamı Muhammed Baqır'a Radyallahu an dedim ki siz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem zürriyetindensiniz. Evet buyurdu. Resulullah bütün peygamberlerin varisidir dedim. Evet onların ilimlerine varis olmuştur buyurdu. Siz de Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ilminden miras alıyorsunuz dedim. Evet buyurdu. O halde sizde ölüleri dirilten, körlerin gözlerini açan, baras hastalığını iyileştiren, evlerdeki yiyeceklerden ve eşyalardan haber veren kuvvet var mıdır dedim. Evet. Allahü Teala'nın izniyle vardır buyurdu sonra bana yanıma yaklaş, buyurdu. Yaklaştım. Mübarek elini yüzüme sürdü ve gözlerim açıldı. Dağları, sahraları, yeryüzünü ve gökyüzünü gördüm. Sonra tekrar mübarek elini yüzüme sürdü, gözlerim yine görmez oldu. Bana, dünyada gözlerinin görmesini ve ahirette hesaba çekilmeyi mi istersin, yoksa gözlerinin görmeyip hesapsız cennete gitmeyi mi istersin? buyurdu. Dünyada görmeyip, ahirette hesapsız cennete gitmeyi tercih ettim. Bir şahıs şöyle anlatmıştır. 50 kişi kadar bir cemaat ile İmam-ı Muhammed Bakır'ın radıyallahu an sohbetindeydik. O sırada küfeden hurma satan bir kimse geldi. İmam-ı Muhammed Bakır'a dönerek, Küfe'de falan kimse sizin yanınızda bir melek olduğunu ve o meleğin sana mümini, kafiri, dostunu ve düşmanını haber verdiğini söylüyor dedi. İmam Muhammed Bakır radıyallahu an o kimseye sen ne iş yaparsın diye sordu. Buğday satarım dedi. Yalan söylüyorsun buyurdu. Ara sıra arpa da satarım deyince yine yalan söyledin. Senin için hurma satmaktır buyurdu. O şahıs bunu sana kim haber verdi diye sordu. Dostumu düşmanımı haber veren melek bildirdi buyurdu. Sonra o şahsa sen falan hastalıktan öleceksin buyurdu. Bir ara Küfeye gitmiştim. O şahsı sordum. Üç gün önce İmamı Muhammed Bakır'nın söylediği hastalıktan öldü dediler. Bir zat İmamı Muhammed Bakır'ın Radiyallahu an kerametlerinden birini şöyle anlatmıştır. Bir gün İmamı Muhammed Bakır ile atlı olarak Medine'ye gidiyorduk. Biraz yol gitmiştik ki karşımıza iki şahıs çıktı. O şahısları göstererek "Bunlar hırsızdır, yakalayın." buyurdu. Hizmetçileri o iki kimseyi yakalayıp bağladılar. Bir başka kişiye "Şu dağa çık." Orada bir mağarada ne bulursan getir dedi. O kimse gidip iki bavul bulup getirdi. İçleri elbise dolu idi. Bir bavulda başka bir yerde buldular. İmamı Muhammed Bakır radıyallahu an iki bavulun sahibi bekliyor, hazırdır. Üçüncüsünün sahibi de sonra gelir dedi. Medine'ye vardık. İki bavulun sahibi şüphelendiği birkaç kişiyi suçlamış Hakim de onları azarlıyordu. İmamı Muhammed Bakır, bunları suçlayıp azarlamayın. Hırsızlar buradadır diyerek yolda yakalattığı iki kişiyi gösterdi. Hırsızların elleri kesildi. İki bavul da sahibine teslim edildi. Eli kesilen hırsızlardan biri Allahü Teala'ya hamdolsun ki elimin kesilmesi ve tövbem Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Torununun elinde oldu dedi. İmamı Muhammed Bakır (radıyallahu anh) ona elin senden yirmi sene önce cennete gitti buyurdu. O şahıs elinin kesilmesinden yirmi sene sonra vefat etti. Üç gün sonra üçüncü bavulun sahibi de geldi. İmamı Muhammed Bakır o kimseye senin bavulunda bin dinar kendinin, bin dinar da başka birisinin parası vardır. Ayrıca şu elbiseler gibi elbiseler vardır dedi. O şahıs bavulumda bin dinarı bulunan kimsenin ismini de söylerseniz iman eder Müslüman olurum dedi. O şahsın ismi Muhammed bin Abdurrahman'dır. Çok namaz kılan ve çok sadaka veren salih bir kimsedir. Şu anda dışarıda seni bekliyor buyurdu. O bavulun sahibi Hristiyan idi. Bunları duyunca, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Aleyhisselam onun kulu ve resulü olduğuna iman ettim diyerek Müslüman oldu. Ebu Basir şöyle demiştir. İmamu Muhammed Baqır Radiyallahu anh buyurdu ki: Ben öyle bir kimse biliyorum ki bir deniz kenarına gelse o denizdeki bütün hayvanları ve nesillerini bilir. Bir kimse şöyle anlatmıştır. Bir cemaat ile i̇mam Muhammed Bakır'ın radıyallahu an evinin dehlizine, koridoruna girmiştik. Birisinin güzel sesle Süryanice bir şeyler okuduğunu ve ağladığını işittik. Ehli kitaptan biridir zannettik. Eve girip baktık ki i̇mam Muhammed Bakır'dan başka kimse yoktu. Kendisinden sorduğumuzda falan peygamberin münacatını okuyordum. Beni ağlattı, buyurdu. Şöyle nakledilmiştir. İbni Ükaşe el-Esedi, bir defasında İmamı Muhammed Bakır'ın, radıyallahu anh, huzuruna gelmişti. Oğlu Cafer-i Sadık da yanındaydı. İbni Ükaşe, radıyallahu an) Cafer'in evlenme çağı gelmiştir. Onu evlendirseniz, dedi. İmam Muhammed Bakır'ın önünde bir kese ağzı mühürlü olarak duruyordu. Yakında bir yerden esir satıcısı gelecek. Falan yere konaklayacak buyurdu. Bir başka defa huzuruna gittiğimizde söylediği satıcının geldiğini haber verdiler. O bir kese dinarı verip bununla bir cariye satın al buyurdu. Satıcıya gittik. Bütün cariyeleri sattığını ancak birbirinden güzel iki cariye kaldığını söyledi. Görelim dedik. Getirdi. Birini beğendik. Kaça satarsın dedik. Yetmiş altına dedi. Biraz ikram et dedik. Yetmiş dinardan bir kuruş aşağı olmaz dedi. Keseyi verip, bu kesenin içinde ne kadar altın varsa al. Biz ne kadar olduğunu bilmiyoruz dedik. Orada saçı sakalı ağarmış bir kimse vardı altınları sayın dedi. Satıcı eksik çıkarsa vermem dedi. Aksakallı kimse ısrar etti ve keseyi açıp saydık. Tam yetmiş altın çıktı. Cariyeyi alıp İmamı Muhammed Bakır'ın huzuruna getirdik. Oğlu Cafer-i Sadık da oradaydı. Satıcı ile aramızda geçenleri anlattık. Allahü Teala'ya şükretti. Sonra cariyeye Bakire misin dul musun diye sordu. Cariye, bakireyim deyince hiçbir cariye cariye satıcısının elinden kurtulamaz. Sen nasıl kurtuldun dedi. Cariye dedi ki satıcım ne zaman benim yanıma gelse ve bana kast etmek istese beyaz sakallı bir ihtiyar zat gelir ona bir tokat vurarak benden uzaklaştırırdı. Bu hal birkaç defa böyle oldu. Sonra İmam Muhammed Bakır oğlu Cafer-i Sadık'a bu cariyeyi al götür buyurdu. Cafer-i Sadık radıyallahu an o cariye ile nikahlanıp evlendi. Ondan oğlu Musa Kazım doğdu. Radiyallahu Teala anhum ecmaîn. İmam Muhammed Bakır radıyallahu an bir gün Medine'de bir cemaatle birlikte oturuyordu. Aniden mübarek başını önüne eğdi. Bir müddet öyle kaldıktan sonra başını kaldırdı ve şöyle buyurdu. Bir kişi bu Medine'yi görmeye gelecek. Dört bin kişilik ordusuyla üç gün çok kimseyi öldürecek. Ondan büyük zarar göreceksiniz. Bu hadise gelecek sene olacaktır. Kesinlikle bilesiniz ki bu söylediklerim doğrudur. Bundan sakınınız.'' Medineliler bu sözlerine inanmadılar. Sadece az bir grup kimse ve Haşim oğullara inandılar. Çünkü Haşim oğulları İmamı Muhammed Bakır'ın radıyallahu an) her sözünün doğru olduğunu bilirlerdi. Bir sene sonra İmamı Muhammed Bakır ve onun sözlerine inananlar aileleriyle birlikte Medine'den çıktılar. Sonra Nafi bin Ezrak ordusuyla Medine'ye geldi. İmamı Muhammed Bakır'ın bildirdiği gibi çok kimseyi katletti. Bu hadiseden sonra Medineliler İmamı Muhammed Bakır'ın radıyallahu an her sözü doğrudur. Her sözüne inanırız. Ne söylerse sözünden çıkmayız. Çünkü o Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ehlibeytindendir. O asla yalan söylemez dediler.